Sana inanmıyorum. Ya nasıl bilebilirsin? En sevdiğimin bu olduğunu nasıl bilebilirsin ya?
Bilirim. Ee, nasılsın bakalım?
Şahane.
Şunu alalım.
Efe var ya, alçı öyle bir kaşınmaya başladı ki. Ama neyse ki deneyim kralı babam, sevgili başkomiserim harika bir çözüm buldu. <laughs> Ve gerçekten.
Ne yapıyorsun?
Her şey... Biraz bir mevzuata göz atayım dedim ya. Yani cinayet tamam da diğer bilgilerim biraz paslandı, okul bilgilerim. De ben ahlak büroya geçişimi talep ettim. Cinsel suçlar biriminden. Bakalım yani. Hayat.
İzin çıktı Efe Savcım.
Ne izni şimdi bu?
Ee, hastaneden ben biraz sıkılmışsındır diye düşündüm. Zaten hastane içi sınırlarını epey bir zorladık. Baksana bütün personel artık benim adımı da ezberledi. Hani neredeyse döner sermayeden bana pay verecekler. Neyse. Ee, alalım bunu. Ben de dedim ki o zaman hastane kokusu yerine biraz da başka kokular duymayalım mı? O yüzden ben şimdi çıkıyorum, dışarıda bekliyorum. Hemşire hanım seni hazırlasın. Dışarıdayım.
Size hazırlamaya başlayabilirim.
Tamam.
Konan da bir ayrı bir güzelmiş yani.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu müze kartlarla birlikte sana olan borcum bin milyon oldu.
Evet, müze kart altmış lira ama sen öyle diyorsan.
Ay harbiden öyleymiş.
Harbiden öyle. Hem şehir mehir de fark etmiyor yani. Müze olsun yeter. Nereye istersek gidebiliyoruz. Antik kent de olur. Hem balayında da gezeriz. Bol bol kültür turları.
Ya balayı diyorsun yani. Biz kafanda evlendik ve balayına bile gittik öyle mi?
Yani ee, bir planımıza bakar sanki.
Sanki.
Sanki. <laughs> Bir gel bak manzarayı göstereyim sana. Bak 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 bak.
Çok güzel ya.
Sevdin mi?
Çok. Galata Kulesi'ne de çıkalım.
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 Her kuleye çıkalım.
Olur.
Ne kadar güzel yapmışlar burayı böyle ya. Ben bilmesem restore edildiğini bile anlamazdım.
Evet, bayağı yani orijinaline epey sadık kalmışlar. Yani helal olsun. Zaten bildiğim kadarıyla öyle uzman bilim heyetleriyle falan çalışmışlar. Acayip bir ekiple çalışmışlar yani.
Allah Allah. Peki sen bunu nereden biliyorsun tatlı çocuk?
E, okuyoruz, araştırıyoruz. Hayatım herhalde bizde. Web sitelerinde falan canlı canlı ne yapıyorlar, ne ediyorlar, adım adım anlattılar, gösterdiler.
Efe benim artık acilen taburcu olmam lazım ya. Doktor son vizitine de üç hafta dedi. Yani üç hafta sonra artık sen ne dersen ben düğün için okeyim.
Tuğçe,
Canım.
ya acaba diyorum adli tatil mi beklesek?
Olur. Yani gerçi bana izin yok, adli olan sensin. Ben cinayiyim henüz. İzin almam falan da gerekir. Yani gerçi ben şu sandalye belasından bir kurtulsam var ya, deli deli planlar var kafamda. Bir gram durasım dinlenesim yok. O zaman adli tatilde bir ara boşluk bulup evleniriz. Ne yapalım? Okuyamıyorum ki senin şu bakışına da sana da.
Ben de sana.
Topkapı'ya da götürecek misin beni?
Oo. Ha, onun için böyle komple bir gün lazım, böyle sabahtan akşama kadar.
Ha, yani onu da biliyorum, gezdiririm diyorsun. Matruşka sevgilisin ya, ne kadar güzel. <laughs>